Ben iyi geleceğini düşünüyorum. Siz de bir görmüş olursunuz. <sighs> Tamam. Tamam, bekliyorum ben sizi. Tamam.
Günaydın beyim.
Günaydın abla. Havva evde değil mi?
Evde beyim. Dün akşam elimle götürdüm, yatırdım, üstünü örttüm, öyle çıktım akşam. Dün sana biraz fevri davranmış ama sana olan düşkünlüğünden. Yusuf, Yusuf diye sayıkladı durdu yatmadan. Dört gözünden seni bekliyordur muhakkak. Rüzgar. Oğlum. Uy uy hadi uyan. Uy uy uy. Hadi oğlum.
Geldim Reşit abi. Olan biten her şeyi demek siz de öğrendiniz Yılmaz Bey. Eminim öğrendiklerinizi duymak sizin için çok zor olmuştur.
Benimle uzlaşmak istediğin için geldik buraya Havva.
Kızım önce geçmiş olsun. Dün duydum daha. Talihsiz bir kaza atlatmışsın. İnşallah şimdi daha iyisin.
Pek kaza değildi Yılmaz Bey. Ama sağ olun, daha iyiyim.
Yusuf anlattı. Galiba yardım da etmiş sana. Bundan sonra bir sıkıntın olursa beni de mutlaka ara.
Sağ olun, eksik olmayın.
Sizi dinliyorum.
Ee, şimdi bundan evvelki konuşmamızda bütün her şeyi unutacağını, unutmak istediğini, kendine yeni bir sayfa, yeni bir hayat kurmak istediğini falan söylemiştin. Hatırlıyorsun değil mi?
Hiç unutmadım ki Hamiyet Hanım. Siz aramızda olmaktan vazgeçerseniz tabii ki.
Peki ama bu düşlerinin oluşabilmesi için senin yaşadığının bilinmesi gerek. Öyle değil mi?
Farkındayım hepsinin. Zaten ben de böyle gizli saklı yaşamaktan çok sıkıldım, takdir edersiniz ki.
Tabii. Haklısın da. Ama senin yaşadığın anlaşılınca, yani seni insanlar gördükleri zaman bir takım sorular sormaya başlayacaklar. Değil mi? Ne oldu, niçin, neden böyle bir şeye gerek duydun, kim yaptı falan. Peki ne cevap vereceksin bunlara? Tahmin etmiştim. Biz senin yerine düşündük. Bir çare ürettik ve bir teklifle geldik sana.
Olanları hiç anlatmamışsın, kimseye anlatmamışsın Yusuf arada kalmasın diye. Bu fedakarlığın için önce teşekkür ederim sana.
Ben Yusuf'u çok seviyorum Yılmaz Bey. Ben bunu size daha önce de söylemiştim, hatırlıyorsunuz değil mi? Şu vakte kadar ne yaşadıysam ben hepsini unutmaya hazırım. Yusuf için. Emin olabilirsiniz.
Kızım o zaman bu işi başkasının üstüne yüklemek zorundayız.
Başkasını suçlayacağız yani. Öyle mi?
Peki başka bir çaremiz var mı?
Siz o zaman kimi suçlayacağımızı da düşünmüşsünüzdür. Buraya kadar böyle geldiğinize göre.
Cüneyt.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.